Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için soğuk mermer üzerinde çikolata dekoru nasıl yapılır bunu göstereceğim. Mermerimizin kalınlığı iki santimetre, eni kırk, boyu ise altmış santimetre iyi olur. Mermerimizi kullanmadan önce altına bu şekilde çelik krom bir tepsi koyarsanız uzun süre kullanabilirsiniz. Mermer kullanmadığımız süre zarfı içerisinde eksi on yedi, eksi on sekiz derecede dondurucuda beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Mermeriniz sürekli eksi on sekiz dolapta bekliyor, dondurucuda bekliyor. Kullanmak istediğiniz zaman çıkartıyorsunuz. Dışarıdaki ömrü yaklaşık on beş dakika. Yani arkadaşlar mermerinizi yarım saat önce çıkartırsanız mermeriniz ısınır ve üzerinden çikolata kalkmaz. Mermerinizi eksi dolaptan çıkartmadan önce çikolatalarınızı hazırlamanız gerekiyor. Ve hemen arkadaşlar pastalarınız hazır olması gerekiyor. Eğer ki soslu pasta üzerine mermer yapacaksanız pastalarınızın sosunu döküp mendillerin üzerine, servis tabağının üzerine almanız gerekiyor. Mermerimiz on beş dakika içerisinde, ortalama on beş dakika içerisinde ısınıyor dedik. Eğer ki sizin daha uzun süre işiniz varsa arkadaşlar sizin iki ya da üç mermer kullanma gibi bir alternatifiniz de var. Baktınız ki birinci mermeriniz ısındı, artık üzerinden çikolata kalkmıyor. İkinci veya üçüncü mermeri de arkadaşlar dolaptan çıkartıp hemen diğer mermerin üzerine koyup dekor yapma işleminize devam edebilirsiniz. Mermeri dolapta saklama aşaması için size verebileceğim tüyolar bunlar. Bu arada ben de pastalarımı sürdüm ve üzerine de soslarını döküyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bu videomda arkadaşlar ben adet pastalarımın üzerine soğuk mermer üzerinden çikolata dekoru yapacağım. Pastalarımızın üzerine tam boyutta çikolata sarmak istiyorsak benim bu şekilde yapmış olduğum gibi ölçü alabiliriz. Yukarıdan aşağı ve soldan sağa tam boyutta ölçü almamızı sağlar bu yapmış olduğumuz işlem. Tabi şimdi biz pastalarımızı hazırladık arkadaşlar ve çikolatalarımızı da erittik. Beyaz çikolata ve süt çikolata kullanacağım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz gibi beyaz, sütlü, bitter ya da renkli çikolatalarda kullanabilirsiniz. Soğuk mermer yaparken sadece kuvertur çikolata kullanıyoruz. Konfiseri çeşidinde çikolata kullanmak isterseniz soğuk mermer yapamazsınız arkadaşlar. Bu konuya özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Mermerimizi dolaptan çıkardığımız zaman üzerinde bir ince buzlanma olabilir. Onu da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir spatula yardımı ile hemen kazıyabilirsiniz. Bu da çok uzun sürmeyecek bir işlem. Bu şekilde arkadaşlar kalem yardımıyla ince çizgiler halinde dekor yapacaksanız soğuk mermeri dolaptan çıkardığınız andan itibaren hemen kullanabilirsiniz. Bu şekilde dökmüş olduğumuz çikolatalarımızı genelde ince bir şekilde sararak üst dekor şeklinde kullanıyoruz. Tabi illaki bu şekilde sarmamıza gerek yok. Soslamış olduğumuz pastalarımızı da bu çikolatamız ile sarabiliriz. Çok da güzel görsel elde ederiz.
Bu arada arkadaşlar ben adet pastalarımın ölçülerine göre çikolata dekoru yapıyorum. Sizler dört, altı, sekiz, on iki ve daha büyük boyutlarda pasta yapacaksanız ona göre ölçülerde çikolata dekoru mermerinizin üzerinden çıkartabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar bir pastamızı tam boyutta saracağımız şekilde ince çikolata yapacağız. Çikolatamızı mermerimize döktükten sonra palet bıçağımız ile hemen yayma işlemine başlamamız gerekiyor. Mermerimiz soğuk olduğu için çikolatamız çok çabuk şekilde donmaya başlayacaktır. Videomuzun başlarında transfer jelatinimizi boyut ölçüsüne göre kesmiştik. O transfer jelatinimizden yardım alarak şimdi çikolatamızı kesiyoruz. Ölçü aldığımız transfer jelatinimizi tekrar bir kenarıya bırakıyoruz. Tam boyutta pastamızı çikolata ile saracaksak arkadaşlar krem şanti sürmüş olduğumuz pastamızın üzerine sarabiliriz. Bu bizim biraz daha maliyetten kazanmamızı sağlar. Mermerimizin üzerine çikolatamızı döktükten sonra belirli ölçülerde kesiyoruz. Tabi mermerin üzerinde kalan çikolatalar da oluyor. Onları da rengine göre ayrı ayrı kapların üzerinde arkadaşlar biriktirirseniz daha sonra tekrar ve tekrar kullanabilirsiniz. Mermerin üzerinden tam boyutta çikolata çıkarttığımız zaman tek renk çikolata kullanmamıza gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi kalem yardımıyla mermerimizin üzerine güzel bir şekilde şeritler halinde çikolatalar yaydık. Üzerine de başka bir renk arkadaşlar çikolata döküyoruz ve yine hızlı bir şekilde palet bıçağı yardımıyla bu çikolatamızı şerit halindeki çikolatamızın üzerine yayıyoruz. Yine ölçü almış olduğumuz transfer jelatinimizin boyutunda çikolatamızı kesiyoruz. Adet pasta yaparken arkadaşlar boyut ölçüsü almanız sizin için çok faydalı olur. Büyük pastaları yaparken de arkadaşlar çoklu kesici bıçaklarımız var. Çoklu rulet diyoruz biz bunlara. Onların ölçüsünü de çoklu ruletle alıyoruz. Bunun için de takipte kalırsanız ilerleyen günlerde sizlere bunun videosunu çekeceğim. Yine aynı şekilde pastamızı bu çikolatamız ile sarıyoruz. İki renk çikolata dekoru yaparken mermerinizin üzerine şeritler halinde değil de daha farklı şekilde karmaşık bir şekilde de alttaki çikolatanızı kalemle sıkabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Ve renk seçimlerinde de özgür bir şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Ve yine çikolatamızı pastamızın üzerine sarıyoruz. Şimdi de arkadaşlar soslu pastalarımızın alt tabanına nasıl pasta dekoru çıkartırız sizlere bunu göstermeye çalışacağım.
Tek renk veya iki üç renk çikolata kullanmak yine sizin elinizde. Bu şekilde çikolatalarımızı mermerin üzerine yaydıktan sonra bir iki santim kalınlığında düz ya da dalgalı kesimler yaparak pastalarınızın üzerine çikolata dekoru çıkartabilirsiniz. Bu dekorlarımızı pastalarının alt tabanına veya ki üst köşe kenarına da sarabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, görmüş olduğunuz gibi ben tek kişilik adet pasta çalışmaları yapıyorum. Büyük pastaları çikolata dekoru çıkartmak için daha büyük şekilde çikolatalar döküp daha farklı kesimler yapabilirsiniz. Sizlere bir çeşit daha yan dekor göstermek istiyorum. Soğuk mermerde çikolata dekor şekilleri çok çok fazla gelişti. Sizlere ana temel konuları bu videoda anlatmaya çalışıyorum. Diğer teknikleri, diğer çeşit çikolata dekorlarını ise arkadaşlar sizler daha farklı şekillerde görüp uygulamaya çalışarak öğrenebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar için bunu da söyleme gereği duydum. Mermerin üzerine yaymış olduğum çikolatamı bu sefer görmüş olduğunuz gibi bir spatulanın köşesiyle yıldız uçlu şekilde çıkarttım. Yine bu dekorumuzu da pastalarımızın alt tabanına ve üst tabanına da çıkarta yapıştırabilirsiniz. Burada yan tarafı bozulmuş bir pastam var. Görmüş olduğunuz gibi. Soğuk mermerin bir avantajı da arkadaşlar bu tür yanlışları, bu tür pastanın eksikliklerini kapatmasıdır. Aslında çikolata ile pasta dekoru da pastanın ayıbını kapatmaktır arkadaşlar. Çikolatayı bir düzlemin üzerine döküp bu şekilde çıkartmanın asıl sebebi pastanın yamuğunu, yumuğunu, kırığını düzeltmekmiş. Biz de bunu daha sonradan öğrendik. Şimdi yapacağım kesim tekniğiyle ise arkadaşlar pastamızı çok güzel bir şekilde dekor verip ve bozulmuş olan kısmını da kapatmış olacağız. Bu kesimi yaparken de yine tam boy saracağımız için ölçüden kullana faydalanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yarım ay şeklinde çikolata çıkardık. Bu dekorumuzu da arkadaşlar bu şekilde sararak pastamızın bozuk olan kısmını kapatmış ve çok güzel bir şekilde dekore etmiş oluyoruz. Çikolata yaymayla artık zaman kaybetmiyorum arkadaşlar. Çikolatayı mermer üzerinde yaymayı çok güzel bir şekilde gördünüz. Artık kesim çeşitlerini ve tekniklerini göstermem gerekiyor. İki parmak kalınlığında kestim ve yarı boyutuna kadar çentikler atıyorum çikolatama, görmüş olduğunuz gibi. Çikolatayı mermerden kaldırdığım zaman da arkadaşlar çentikli bir görsel elde ediyoruz. Yine bu dekorumuzu da pastalarımızın alt tarafına güzel bir şekilde sarıyoruz, yapıştırıyoruz ve güzel bir görsel elde ediyoruz. Tek bir videoda soğuk mermerden çıkan bütün dekor çeşitlerini yapmam biraz zor oluyor arkadaşlar. Videom da yeterince uzun oldu. Sizlere bu videomda tekniklerden ve mermeri nasıl kullanacağımdan bahsetmiş olayım. İlerleyen zamanlarda daha farklı çikolata dekorlarını da sizlere gösterebilirim.
YouTube kanalımda daha farklı bir soğuk mermer videosu da var. Ona da bakarak daha farklı fikirlere sahip olabilirsiniz. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Yeni günlerde, yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sevdiklerinizle kanalımı paylaşmayı ve ailemizi büyütmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.